Siz bir iş yeri sahibisiniz, orada çalıştırdığınız kimseler var. Bir gün bir kimseyle dışarıda tanışıp onu da alıp iş yerinize götürdünüz. Ona da imkan sundunuz, iş öğrettiniz. Size hakikaten ihlaslı davranıyor. Emeğini, yüreğini işinize koyuyor, destek oluyor. Bu anlamda onun size verdiği değeri ve size gösterdiği samimiyeti paha biçilmez buluyorsunuz. Bütünüyle içtenlikli ve kıymetli olarak değerlendiriyorsunuz. Ama bir zaman sonra o bu kadar size yakınlaşmışken, bu kadar size gösterdiği vefanın, size verdiği değerin ve size gösterdiği saygının karşılığını sizinle birlikte yaşar dururken başka biriyle daha tanıştınız ve onu da iş yerinize almaya karar verdiniz. Ona da benzer şekilde iş öğretmeye, ona da benzer süreçleri açmaya niyetlendiniz. Onu da benzer bir düzeyde iyi niyetli, içtenlikli, size karşı samimiyet sahibi olmaya aday biri olarak değerlendirdiniz. Buna hakkınız var mı? Var. Orası sizin iş yeriniz, fabrikanız veya her neyse, oraya başkalarını da alıp çalıştırmaya hakkınız var. Fakat bu yeni kimseyi iş yerinize aldığınız günden itibaren bu eski kişideki davranışlarda, onun davranışlarında bazı aksamalar, bazı duraksamalar, bazı sıkıntılar görmeye başladınız. Onu, yani yeni gelen kimseyi kıskandığını düşünüyorsunuz. Onu çekemediğini düşünüyorsunuz. Dün onun bir alternatifi yok iken ben merkezli olduğunu sezememiştiniz. Esasında size duyduğu saygıdan ötürü değil, sizden beslendiği ölçüde kendi benini, ben merkezli yaklaşımını doyurduğu oranda size sevgi ve saygı yaşıyordu. Şimdi alternatif birinin var olması, ortaya çıkması sizinle ilişkilerinin bozulmasına, sizi gözden çıkarabilecek şekilde size mesafe koymasına yol açtı. Bu imtihanındaki o kişinin yeni faktör, rekabet duyduğu, kıskançlık duyduğu kişi aslında sizin beklentiniz size duyduğu sevgi uğruna buna tahammül göstermesiydi. Sizi öncelemesi, size duyduğu muhabbetin uğruna bu nedir ki? Bir arkadaş gelmiş, bunu çok önemsememesini beklerdiniz. Size o düzeyde bağlıydı. Ama turnusol kağıdı ortaya çıkınca Anlaşıldı ki size duyduğu sevgi ve saygı aslında ben merkezli yaklaşımının önüne geçen bir şey değil, gerisinde kalan bir şeydi. Allah Azze ve Celle'nin demin bahsettiğimiz kulu buna benzer şekilde bir süreç yaşadı. Cenab-ı Hakk'ın hatta mukarrabin meleklerin arasına kadar yükselmiş bulunan İblis, Cenab-ı Hakk'ın yeni yarattığı kuluna karşı husumet içerisinde duygular ile haset etti. Kıskançlıkta bulundu, onu çekemedi. Allah'ın kendisine bir kul olarak kendisi gibi yarattığı, ki kendisi de bir kul Cenab-ı Hakk'ın, bir başkasını Allah Azze ve Celle'nin karşısında onun emrine rağmen saygı göstermeye yanaşmadı. İşte İblisin Hz. Adem Aleyhisselam'ı Cenab-ı Hakk'ın yaratması dolayısıyla Cenab-ı Hakk'a karşı bütün kulluğu, saygısızlığı, saygısı bozuluverdi. Demek ki Cenab-ı Hakk'ı her şeyin üstünde tutan, kendisinin bile üstünde tutan bir yaklaşıma sahip değilmiş. Eğer koşullar değişir de Cenab-ı Hakk'ı kendisinin de üstünde tutup tutmadığı yoklanacak olursa meğer delinirmiş. Delinen teslimiyeti, delinen Cenab-ı Hakk'a karşı olan, onu her şeyin üstünde tutan yaklaşımı. Kuşkusuz Allah kullarından kendisini, zatını kendi benliklerinden de üste bir düzeyde, ki onların Rabbi, üstün saymalarını ve kendi zorlarına giden, kendi hoşlarına gitmeyen hususlarda bile Allah Azze ve Celle'ye karşı saygılarını bozmamalarını bekliyor.